Arkadaşlar şimdi size sö- şey Minecraft çekeceğim. Evimi yapmıştım. Önceki bölümünde böyle ama bunlar ne zaman geldi? Ha. Ama ne oluyor ya, dışarıya kim koydu? Allah. Ana yatakla tam lazım o. Oh, iki tane koymuşlar. Aa, bir de kapıstan koymuşlar.
Onlarla da onlar
Onları kırayım da ben bir. İyi. İki kişi yatak. Ana. Yanlış oldu da. Evet. Evet. Çok seveyim. Aa, zıplayayım biraz. Ana olmuyor değil mi? Neyse arkadaşlar, ilerleyen bölümlerde böyle büyük büyük evler yapacağım. Gökdelenler. Bazenler kreatifler. Şey, kreatiflerde arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İsterseniz sizin oralara gelirim. Ama Kazan'da olsun, ben Kazan'da oturuyorum. Ankara İstanbul olmaz. Zaten küçüğüm, gidemem. Ona göre Kazan'dan bir yerler varsa şöyle ne istiyorsanız bir de yorumlara atın. Modlar yapam, modlar bulamasam da mod söylerseniz, mod isterseniz ilerleyen bölümlerde yaparım. Bu bölüm hemen yapamam. Zaten yeni yükledim. Daha yeni yükledim. Şöyle Restonlar kırdık mı biz? Kırdık kırdık. Sen şey.
Bir tane de kazma yap, kazma. Şu, o değil ya. Tamam.
Arkadaşlar arkadaşımla çekecektim ama nedense olmuyor.
Bir tane arkadaşım vardı.
Yanımda bir tane arkadaşım var. Onunla biz plan yapmıştık. O söyleyecekti. Ama bugün hastalanmış, söyleyemiyor. O yüzden ben çekmeye karar verdim. Ben de çok acemiyim. Öyle yani alıştıkça yapacağım.
Ben de Minecraft çekiyorum. Aynı çekme şeyini yükledik.
Abi bir de kardeşim var. Kardeşim ve bir tane Minecraft yükledik. Öylesine hatta çekiyor.
Hmm. Arkadaşlar iki aydır bu evi yapmaya çalışıyorum, tamam mı?
Yusuf bir sus ya. Benim tam isimlerimi söylemeyin ben. Şimdi söylersem sorun olabilir. Annem gille yazıyor başkalarının ismini ver diye. O yüzden benim kardeşimin adı Yusuf diye yaptım. Artık. Yakınlarda zengin fakir videosu da çekeceğiz. Bazen ben beş on yapabilirim. beş on tane video çekebilirim. Bazen iki video, bazen tek video. Benim arkadaşlar arkadaşlar akşam olmasını bekliyorum. Yatağımda yatacağım.
Arkadaşlar akşam oldu.
Şu ağaçları keseyim ben.
Değil mi?
Arkadaşlar öksürük tuttu. Kusura bakmayın.
Öksürük tuttu beni.
Arkadaşlar elbet. Arkadaşımın sesi gidik. Bizim sınıfta zaten bir sürü kişinin sesi gidik. Ben on beş yaşımdayım. Yani on altı yaşıma basacağım. Sonra ben bir tane mod biliyorum arkadaşlar. Sonra şu tepeli yap da bir şey. Arkadaşlar şey ben de çok öksürüyorum. Ben hastayım. Arkadaşımla beraber ikimiz öksürüyoruz. Gece saatin ikisi.
Arkadaşlar gece saat onu benimkinde de. Gece saatinde olursa benim çok kötü değil mi?
A- kardeşimi aldırmayın. Kardeşim kendisinden ben kendisi saatler uyduruyor. Onu aldırmayın. Yok. Ana.
on iki bin.
Evi kaybettim lan. Ha.
Bin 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 say.
Trilyon deseydim bir de. Tövbe tövbe.
Trilyon bir de.
Trilyon diyor ya.
Bir de yüz milyon.
Şey, o kim o? Arkadaşlar arkadaşım beş dakika gidiyor. Arkadaşlar ben aşağıya iniyorum.
Fatih geldi.
Arkadaşlar sen aşağıya mı ineceksin, eve mi gideceksin?
Ya aşağıda inelim sonra ben seni çeviririm.
Hemen ben Üf, babamın telefonuna
Sen şunu bitir, ben sonra seni çeviririm.
Da bitti.
O zaman arkadaşlar bir daha.
geliyor.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki şeyde görüşürüz.